Benfica Teknik Direktörü Jose Mourinho, Portekiz ekibinde kötü bir başlangıç yaparken transfer dönemi için şoke eden bir talepte bulundu. Tam beş transfer istedi. Record'un haberine göre, Jose Mourinho, Ocak ayı transfer dönemi için yönetimden beş bölgeye transfer istedi. Haberde Mourinho'nun sağ kanat, sol kanat, orta saha, sol bek ve forvet transferi istediği kaydedildi. B E N F I C A D A kötü başladı. Benfica'da Bruno Lage'nin yerine göreve gelen Jose Mourinho, Portekiz ekibinin başında çıktığı on iki maçta altı galibiyet, üç beraberlik ve üç yenilgi aldı. Devler Ligi'nde üçte sıfır çekti, altmış iki yaşındaki çalıştırıcı, Şampiyonlar Ligi'nde çıktığı üç karşılaşmadan da mağlubiyetle ayrıldı.